Karadeniz insanı, yöremizde kendine has kokusu ile dikkat çeken İzabel, yöresel adıyla Kara Üzüm sirkesini yüzyıllardır süren geleneksel yöntemlerle kendisi evinde hazırlıyor. Bu yıl üzümün çok olduğu yöremizde evlerde doğal sirke yapılıyor. Köyümüzden Mustafa Öztürk, doğal sirke elde etmek için babaannesinden gördüğü yöntemle üzüm sirkesi hazırladı. Önce ağaçlardan yörede yetişen üzüm salkımlarını büyük bir zahmetle toplayan Mustafa Öztürk, daha sonra babaannesinden gördüğü şekilde bunları ezerek şırasını toprak küpe aktardı. Üzümün şırasına bir miktar tuz attıktan sonra dinlenmeye bırakan Mustafa Öztürk, üzüm sirkesi elde etmek için yaptığı çalışmayı şöyle anlattı.
Biz e, babaannemizin zamanında sirkeyi kendimiz yapardık ihtiyacımız nispetinde. Gerek üzümden gerek elmadan yapardık. Özellikle üzüm sirkesini çok iyi ve iyi olduğunu söylerler. Önce üzümü topladıktan sonra güzel sıkıp suyunu çıkarıp küplere dolduruyoruz. Biraz tuz ilave edip ağzını sıkıca bağlayıp en az altı ay beklememiz gerektiğini babaannem söylerdi. O günden bugüne ne değişti bilemiyorum. Eğer o günkü kıvamı tutturabilirsek ne mutlu.
Mustafa Öztürk, doğal sirke yapmak için önümüzdeki yıllarda da yöresel üzümden ve diğer meyvelerden sirke yapacağını dile getirdi.